Resulullah Aleyhisselam'dan nakledilen dualar içerisindeki en hüzünlü dua diye nakledilir. Resulullah Aleyhisselam'ın hayatında en çok üzülerek hatırladığı olayla ilgilidir. Biliyorsunuz Taif seferidir bu. Resulullah Aleyhisselam insanları İslam'a davet etmek ve Müslümanlığı yaymak için uygun bir ortam bulup orada yerleşebilmek umuduyla Taif'e gitmişti. Taif'ten çok kötü bir muamele görüp ayrıldı. Dönüşte bir bağa sığınmak zorunda kaldı ama bu bağ maalesef Mekke'de kendisine en çok eziyet eden ekipten, yani liderler, Kureyş liderlerinden iki tanesine ait, iki kardeşe ait olan bir bağdı. Yani düşmanlarının bahçesine sığınmak zorunda kaldı kurtulabilmek için. Tamam, taş yağmurundan kurtuldu ama düşmanının yanına sığınmak zorunda kaldı. Bu da Hazreti Peygamber'e çok zor gelmiş. Bütün bu olayların sonucunda, yani ön taşlanarak çıkartılması, Taif'te kötü muamele görmesi, düşmanın yanına sığınmak zorunda kalması, aslında Mekke'den çıkmak zorunda kalması gibi şeylerin hepsi Hazreti Peygamber'de oluşan o sanki sıkışmışlık hali diye düşünün. Orada Peygamber Aleyhisselam'ın yaptığı bir dua var. Dua şöyle: Allah'ım gücümün zayıflığını, çaremin azlığını, insanların nazarında küçük düşürülmüşlüğümü sana şikayet ediyorum. Merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım, sen güçsüzlerin, güçsüz düşürülmüşlerin Rabbisin. Beni kime bırakıyorsun? Beni bana acımayacak olan, bana hücum edecek olan uzak bir düşmanın eline mi bırakıyorsun? Yoksa beni, benim bütün işimin idaresini eline bırakacağın bir yakına mı bırakıyorsun? Senin rahmetin beni bunların eline bırakmayacak kadar büyüktür. Allah'ım, eğer şu bütün bunların hepsi, yaşadıklarım bütün bu kötü haller, senin bana gazabından kaynaklanmıyorsa, sen bana öfkeli değilsen, ben yine de bütün bu başıma gelenlerin hepsini önemsemem, umursamadan devam edebilirim yoluna. Ama yine de senin afiyetin, yani benim işlerimi yoluna koyman, bana güzellikler, hoşluklar, kolaylıklar vermen benim için daha geniş bir haldir. Çok güzel bir noktaya geldik bakın. Allah'ım senin gazabından kaynaklanmıyorsa bütün bunların hepsine tahammül edebilirim. Bırak devam etsin demiyor. Çok güzel bir peygamber tavrı. Yani zorluklara meydan okuyan bir halle ilerlemiyoruz. Biz insanız. Ne zaman takatimizin kesileceği, ne zaman tökezleyeceğimiz konusunda bir garanti veremiyoruz. O ki peygamberlerin en zirvesinde olan kişi çok net bir şekilde Allah'tan afiyet istiyor. Allah'ım senin gazabından kaynaklanmıyorsa bunlara katlanırım ama tercihim bu değil. Tercihim senin bana afiyet vermen, işlerimin yolunda olması, işlerimin kolay gitmesi.
Ve arkasından şöyle dua diyor Peygamber Aleyhisselam. Diyor ki, senin gazabının benim üzerime inmesinden veya senin cezalandırmanı hak edecek bir hale düşmekten senin nuruna sığınıyorum. Öyle bir nur ki senin nurun, o senin yüzünün nuruyla bütün karanlıklar aydınlanıyor. Dünya ve ahiretteki bütün işler düzene giriyor. İşte ben senin yüzünün nuruna sığınıyorum. Benim üzerime senin gazabın inmesin. Senin cezanı hak edecek bir hale gelmeyeyim. Sen razı oluncaya kadar bütün niyazım da, bütün çabam da sanadır. İstenilecek her şeyi elde etmek ancak Allah'la mümkündür. Kendisinden sakınmak istediğimiz her şeyden sakınıp korunabilmek de yine ancak Allah ile mümkündür. La havle ve la kuvvete illa billah cümlesi. Şimdi Resulullah Aleyhisselam burada bize çok nefis bir şey öğretmiş oldu. Nedir o? Bir mümin olarak en büyük derdimiz Allah'ı kaybetmek, değil mi? En büyük korkumuz bu. Bu dünyada diğer insanların hepsinin olduğu gibi biz de işlerimizin kötüye gitmesinden korkarız. İnsanların bize saldırmasından korkarız. İnsanların arasında küçük düşürülmekten, insanların bizi hor hakir görüp öyle davranmasından, imkanlarımızın olmamasından, çaresiz kalmış olmaktan, işlerimizi görememiş olmaktan çekiniriz. Bunlardan dolayı da Allah'tan yardım dileriz. Ailemizde bir problem çıkmasından, kendi nefsimizde bir problem çıkmasından, yaşadığımız şehirde ya da ülkede bizi kötü etkileyecek bir problem çıkmasından korkar mıyız? Evet, bütün hepsinden korkarız. Arkadaşlar, insanların hepsini etkileyen problemler bizi de etkileyen problemlerdir. Dünyadaki problemlerden bir kısmı müminleri etkilemeyen problem değildir. Yani açlık gavuru etkiliyor da Müslümanı etkilemiyor. Öyle bir şey yok. Tamam mı? Fakirlik gavuru etkiliyor da Müslümanı etkilemiyor. Öyle bir şey yok. Dışlanmışlık, efendim, inançsız birini kötü etkiliyor da bizi etkilemiyor. Öyle bir şey yok. Bütün insanların etkilendiği her şeyden biz etkileniyoruz. Temel kural bu değil mi? Yani bütün insanlar için geçerli olan psikolojik şartlar bizim için de geçerlidir. Bütün insanlar için ve bütün toplumlar için geçerli olan kurallar Müslüman toplum için de geçerli sosyolojik kurallardır. Aynı fizyolojik kurallar, aynı fiziksel şartlar bizi de etkileyen şartlardır. Biz bütün bunlara sadece imanımızla yaklaşır, imanımızla tepki vererek bu musibetlerden ya da bu zorluklardan imanımızla puan alarak çıkmaya çalışırız. Ama en büyük korkumuz işte iman farkı burada devreye girer. Biz Allah'ı kaybetmekten korkarız. Allah'ın rızasına erişmemek bizim en büyük korkumuzdur.
Bu durumda nasıl yaşadığımızın bizim için bir önemi yoktur. Çok sağlıklı yaşayabilirsiniz. Çok müreffeh yaşayabilirsiniz. Çok muteber insanlar tarafından itibar görerek yaşayabilirsiniz. Çok güçlü, pek çok imkana sahip olarak yaşayabilirsiniz. Çoluğunuz çocuğunuz yanınızda ve size hürmet eder bir vaziyette yaşayabilirsiniz ama Allah'ın rızasına uygun yaşamıyorsanız, Allah'ın gazabını üzerimize çekecek şekilde yaşıyorsak, bu yaşadığımız hayat bir mümin için çekici bir hayat değildir. Müminin istediği hayat bu değildir. Bu halde ölmek de bizim istediğimiz ölüm değildir. Tercihimiz sorunlarla yaşamak değildir. Altını çiziyoruz. Hazreti Peygamber'in dediği gibi afiyet tercihimizdir. Fakir olabiliriz, çaresiz kalabiliriz, insanlar tarafından saldırıya uğratılabiliriz, imkanlarımız elimizden alınabilir. Mesela özgürlüğümüz elimizden alınabilir, değil mi? İşimizden atılabiliriz, insanlar tarafından dışlanabiliriz ama bütün bunlar Allah'ın rızasına uygun olduğumuzdan kaynaklanan sorunlarsa, yani Allah'ın rızasına uygun işler yapmamızın neticesi olarak başımıza geliyorsa, o zaman bunları gözümüzde çok büyütmeyiz. Ben mümin ve Müslüman olarak yaşamaya çalışıyorum. Ailem tepki gösterdiği için beni dışlıyor. Buna katlanabilirim. Üzülürüm tabii yani ama buna katlanabilirim. Ben mümin, Müslüman, Allah'a itaat eden birisi olarak yaşamaya çalışıyorum. Bundan dolayı işimden atıldım ve sıkıntılar çekiyorum. Bunu tercih etmem ama başıma gelirse buna katlanabilirim. Anlatabildim mi? İnsanlardan ya da çevreden gelebilecek tüm saldırılar veya kendi içimde yaşadığım bir takım sıkıntılar imanımı ve İslam'ımı koruduğumdan dolayı başıma geliyorsa, benim Allah'a yakınlığımdan kaynaklanıyorsa bunlara katlanabilirim. Sözün özü, az öz. Hazreti Peygamber Aleyhisselam bize bu duasında bir şey göstermiştir. Allah bizimleyse kimin bizimle olup olmadığına çok fazla takılmayız. Allah bizden razıysa kimin bize öfkeli olup olmadığına çok takılmayız. Tek derdimiz vardır. Allah bizim yanımızda olsun, biz Allah'la beraber olalım. Allah'ın rızası bizimle olsun, öfkesi bizim üzerimizde olmasın. Nimetiyle beraber gelirse başımız gözüm üstüne. Ama musibetlerle beraber gelirse buna da imanımızdan dolayı katlanırız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.